Psikolojiyi tercih edecek öğrenciler aslında önce kendilerini tanıyacakları, kendilerini anlayacakları bir eğitimin içinde bulacaklar kendilerini. Sonra psikolojinin ana alanlarına ilişkin ve alt alanlarına ilişkin hem teorik hem pratik bilgiyi alabilecekleri derslerle eğitimlerini tamamlıyor olacaklar. Sonrasında tabii çeşitli çalışmalarla, katıldıkları kongrelerle, konferanslarla da bunları pekiştirerek aslında 4 senelik mezuniyetlerini tamamlamış olacaklar. Hocalarımızın iyi olması aslında diğer psikoloji bölümlerine göre tercih edilmemizi fazlalaştıran en önemli aslında anahtar. Aynı zamanda çok yapılandırılmış ve iyi bir ders programına sahibiz. Psikoloji bilimine ait birçok alt alana ve temel alana hakim olarak mezun oluyorlar. Artı tabii araştırma yöntemleri derslerinde çok kuvvetli bir ekibimiz var. Dolayısıyla bir psikoloji öğrencisi olarak nasıl bir araştırma yapmaları lazım, tez nasıl yazılır, ilerleyen zamanda yüksek lisansta neler yapmaları gerekir gibi konulara da hakim oluyorlar. Tabii gene klinisyen hocalarımız çok fazla. Dolayısıyla aslında teoride öğrendiklerini hocaların deneyimleriyle beraber de pratiğe aktarmış oluyorlar. Şimdi öğrenciler 4 senelik psikoloji lisans eğitimini bitirdikleri zaman aslında alanın temel teorilerine ve burada ortaya çıkabilecek bütün pratik becerilere sahip olarak mezun oluyorlar. Tabii ilerleyen zamanlarda mutlaka yüksek lisans yapıyor olmaları gerekiyor iş olanağı için. Çünkü sıklıkla psikoloji öğrencilerini tercih eden kurum ve kuruluşlara baktığımız zaman yüksek lisans yapmış öğrencinin avantaj olduğunu görüyoruz. Adalet Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlıkları, hastaneler, özel hastaneler, devlet hastaneleri, özel kuruluşlar, anaokulları, rehabilitasyon merkezleri, psikoteknik değerlendirme merkezleri, yani aslında baktığımız zaman hayatın her alanında psikoloji öğrencilerini görüyoruz. İnsan kaynakları uzmanı olarak çalışabilirler, psikolog olarak çalışabilirler, araştırmacı olarak çalışabilirler. Alanda aktif olarak en aktif çalışan aslında meslek gruplarından bir tanesi baktığımız zaman psikologlar.